Altan Tan'la aynı eksende buluşturan yaklaşım bir mağduriyet, bir şey midir, yoksa ideolojik olarak evet biz artık aynı yerdeyiz diyor musunuz?
Altan Tan bu ülkeye Allah'ın bir lütfu keremidir. Önce onu söyleyeyim.
Hangi vasfından dolayı?
Demokratlığıyla. Demokratlığıyla ve o inancın gerektirdiği mazlumun yanında durma tutarlılığıyla Allah'ın bu ülkeye bir lütfu keremidir. Şimdi e, defalarca teessüf ederim. Mesela niye Altan Tan'la ben bir arada durmayayım? Tam da Altan Tan'la benim yan yana durmam lazım. Yani bu ülkede Altan Tan'la kol kola girip gidemeyeceğim hiçbir yolculuk yoktur benim. Ama bu biraz önce e, sosyalist olduğunu vehmedip e, B D P'ye Kürt milliyetçisi diyen adamla bir bardak su içmeye